Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa PlayStation 2 videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı Furkan kardeşimiz önermiş. Demiş ki Hirado vs All Star. Tabii ki de All Star'ı nasıl yeneceğiz hiçbir fikrim yok.
中のキックオフ。試合開始です。
Elimizden geleni yapacağız. Ardımıza koymayacağız. Hirado ve Jitokun. Jitokun gelişine abanıyor. Yenmek için uğraşacağım arkadaşlar. 2730. Hop 720 gitti. Kaldı 2K. 2K hayatta yemez. Tutarım dedi ve Hernandez bizi şaşırtmadı. Tabii ki de. Güzel güzel. Neyse atacağız inşallah. Hadi bakayım. Oha oha oha. Alırsın onu. Alırsın onu. Hop. Ona rağmen bizim gücümüz daha düşük ya.
ボールを奪った。前に出した。慈瞳君。
Jitokun. Jitokun gelişine vuruyor bu sefer. Önünde kimse yok. Çok güzel. 2700. Hep 2700 ya. Yeterince güçlü değil benim için dedi ve rahatlıkla tabii ki de bana bırakın diyerek tutuyor Hernandez. Şaşırdık mı? Şaşırmadık arkadaşlar. Oba yine onlara gitti ya. Oba. Ah. Tsubasa. Hadi alın şunu. Hadi. Çok iyi. Abi. Offside'e düşecek. Verkaç da yapamıyoruz. Onu bırak. Adam doğru düzgün dikilmedi ki. Heh, şöyle atalım.
前に出した。
Oha. Yanlış adamı mı attık ya?
武人君、よし、かろうじてかわした。
Oo, bu ne ya? Vay.
振り切る。
Helal olsun lan sana. Ha bak bunu beklemedim ha.
を回します。
Hadi sana.
佐野君、よし、スピードに乗ったドリブル。
ここはパスを出した。
Offside'e düşmesin diye, vurmasın diye şey yapıyorum ama vuracak galiba böyle giderse. Ah be. Kesin kaptırdık ya. Kesin.
惜しくもボールを奪った。
All-Star formunda. All-Star formunda.
ディアス君、
Biz gol atamayacağız galiba. Çok iyi.
ボールを奪った。
Abi. Şöyle at şunu ya.
サイドへパス。
Ver kaç yap sen de.
これは通るか。
Tamam. Çok güzel. Orta şimdi Jito'ya.
慈瞳君、ボールの落下点に
Jito vur gelsin. 2500. Yine tutacak. Hata yaptı. Seken top. Almamız lazım onu. Lan. Çok iyi.
スピードに乗ったドリブル。
Jito aralarından. Bir daha aralarından vuracağız abi, yapacak bir şey yok. Artık direkt kaleye giderse gider, gitmezse yapacak bir şey yok. Çok iyi. Bu sefer çok çok iyi vurduk. 3200. Ama kalecinin gücü düşmüyor ki ya. Hata yapması lazım. Hata yapmadı. Jito ile çok zorluyoruz. Çok iyi.
よし、ドリブルで運びます。
Jito'ya at.
パスを渡す。
Vur şimdi Jito. Tekrardan. 3300'e de çıktı. Oyuncu geçme be. Biz nasıl gol atacağız? 590'a düştü. Hata yaptı. İşte bu. İşte bu. Ve sonunda gol attık arkadaşlar. Zaten süre kısıtlı. Yani geriye son 10 dakika kaldı maçın bitmesine. Gerçek zamanla.
オールスターチームのキックオフ。ディアス君、パスを渡す。
Jito-kun. Çok iyi.
ボールを奪った。
Daha dur bismillah topu. Daha yeni aldık ya.
ボールを奪った。
Ulan Diaz. Yapıştır Diaz'ı. Dalın Diaz'a.
組み立て直します。
Sana bakma. Allah gol geliyor. Gol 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 geliyor. Gol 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 geliyor. Durdurmamız lazım. Kaplan vuruyor. Durdurmamız lazım.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Tutmamız lazım. Vallahi ucu ucuna ha. Hyper yapmazsak hayatta tutamayız biliyor musun? Güzel. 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 At şöyle bir degaj. Gelir o bana. Yapma be Diaz. Sen de çok zıplıyorsun be arkadaşım ya. Allah'tan kritikal atıyorlar ya.
飛び越えた。
İyi.
ここで前半
<coughs> İlk yarı 1-0 tamamladık üstünlükle. İkinci yarıda bu üstünlüğü korursak
チームのキックオフ。
temiz.
ここはパスを出した。翼くん。
Çok iyi, çok iyi. Çok çok iyi. Şöyle. Şöyle. Hop. Ya zıpladım ama ben ya. Oo. Pierre'i 1 dedi, 2 dedi. 3'te vallahi çaktı. Eyvah eyvah eyvah. Dal dal dal. Bak boşa daldı gördün mü? Kaydı, boşa daldı. Kaydı. Ulan. Ulan teneke. Teneke herif ya. Tam teneke herif ya. Şöyle sağa doğru geçsem kimse yok diyorum. Bakalım. Ben ya Matsuyama ya Diaz birisi çıkıyor arkadaş ya. Oba. Daha topu alır almaz hemen. Lan. Abi bir durun, bir durun ya. Bir durun bismillah ya. Oha. Abi bu nedir? 5 kişi de dalsaydınız.
シュナイダー君、ここはパスを出した。
Bırakma bırakma bırakma.
ボールを奪った。
Resmen 5 kişi daldılar ya. Böyle bir şey yok.
イメージ君、なんとか抜き去った。パスを出します。
Hop. Başka kimse yok mu ya? Vuralım şöyle pas at. Abi pas attık ya.
佐野君、ドリブルで突破。
Aha. Dur. Gel ya, at bu. At sonra. Başka oyuncuya atalım ya. <coughs> Baksana Jito ile olacak gibi değil zaten. 2200 fena değil, fena. Zaten Jito 2700 vuruyor. Bu da 2200. Hata yapmasına rağmen tabii ki de Hernandez Kun. Abi çok ileri degaj. Çok ha. Tamamdır. Çok iyi. Hadi Jito. Patlat gelsin. Vay. Son anda kritikal 2400. Ya bir diğer oyuncu 2200 vurmuştu. Çok iyi be. Çok iyi. İkinci golü de attık ya, rahatladık arkadaşlar.
平戸中、追加点を奪いました。
İkinci golü de attık ya, rahatladık. Tamam, bu maçı aldık yani.
オールスターチームのキッ
Ama tabii pes etmeyelim. Salmayalım iyice, yoksa vallahi iki şuta gideriz yani. Hop. Çok iyi.
君、
Temiz. Sana ilerle. At bana pas.
うまく味方に渡るか。
Hop. Hop. 3 kişinin arasından sıyrılan Jito-kun kaleyi görüyor. Ve patlatıyor gitsin. 3K'ya kadar çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, bu olmadı. Bu olmadı. Tutabilirim dedi. Rahatlıkla tabii ki de topu tutuyor. Evet. Bu olmadı. Süper. Dalışımızı yapıyoruz. Soğuda hep sen mi yapıyorsun? Sıra bizde. Tekrar 3. gol atabilir miyiz? Haydi Jito. Jito Kun estiriyor. Sınırları zorluyor. Tıpkı animede olduğu gibi. Hata yaptı yine Hernandez. İyi bari. Ama yine tuttu ha.
平戸のコーナーキック。
Hata yaptığı halde yine tuttu.
中条君、クロスを上げた。
Var ya oyun var ya, hep onları tutuyor ha.
Gördünüz arkadaşlar yani. 780 beyazdı. Ona rağmen topu tuttu işte. Hernandez'in bu huyu var ya. Birkaç kere yaptı bu Hernandez bu şekilde. Çok iyi be.
ボールを奪った。
Şut mu? Yapacak bir şey yok. 2K 2K'dır.
大シュートないな。
<coughs> Hernandez biraz önceki şutu yemesi gerekirken tuttu arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Hernandez'in bu huyu var. Ben sadece bu kalecide gördüm. Ha bir de şeyde gördüm. Pardon. Wakashimazu'da gördüm arkadaşlar. Ken Wakashimazu da bir kere yapmıştı. Unutmadım yani. Neyse güzel maçtı. Yendik. Elimize kolumuza sağlık. Rakip de iyi oynadı. Kaleci hatalarından dolayı yenildi maalesef. Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa PlayStation 2 öneri maçı videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ve bu öneri maçı arkadaşlar, bunun altına yapacağınız öneriyi listeme ekleyip yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.